Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Merhaba kızlar, ne yapıyoruz bugün?
Ormana gidiyoruz.
Bugün ormana gidiyoruz. Bakın masamız, burada sandalyelerimiz. Hadi bakalım çantalarımız.
Atatürk Ormanı'na gidiyoruz.
Evet, bugün ormana gidiyoruz.
Onu versene Zeynep. Ben topumu...
Hadi hadi Zeynep çabuk. Zeynep sen onu da alamazsın. Zeynep sen terliklerini giy. Zeynep sen terliklerini giy. Bak orada terliklerin var. Onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver. Onu babanıza verelim.
Ben bunu taşıyayım.
Şunu kapatman lazım. Bunu kapat. Tamam, taşı. Giydin mi terliklerini?
Evet.
Hadi çık o zaman sen. Zeynep sen de terliklerini giy. Evet, hadi bakalım. Şunları da kamp sandalyelerimiz de var. Hadi bakalım, sen kendi sandalyeni mi taşıyacaksın? Zeynep'in küçük sandalyesi var. Aç kapıyı, aç kapıyı. Hadi bakalım çıkın. Tamam, onu Zeynep kendi taşıyacakmış babası. Giydir, terliklerini giydir. Terliklerini giysin. Nehir asansörü çağır hemen. Çağır asansörü. Şöyle kamp sandalyelerini veriyorum. Aldınız mı? Tamam mı? Ben anahtarımı aldım. Masa Nehir'de. Ben de çantamı alıyorum.
Anne anahtarı aldın.
Aldım. Anahtarı aldım. Masa Nehir'de. Sandalyeler babasında. Ben şimdi telefonumu da aldım. Ve çıkıyoruz. Burası bizim apartmanımızın garajı arkadaşlar. Bakın. Garaja geldik. Eşyaları bagaja koyalım kızlar. Hadi Zeyno sandalyeni koy. Nehir sen de topunu koy. Herkes eşyasını koysun arabanın bagajına.
Hayır bu böyle.
Hadi bakalım, aferin. Bu masamı da alın. Bu masamızı da koyun Nehir'cim. Bunu da koy. Kenara çekilin. Tamam. Baban da sandalyelerimizi koysun. Kemal de sandalyelerimizi koysun. Evet. Nehir. Bir daha göster. Baban bekliyor. Eşyaları arabaya koyduk. Wow, Nehir harikasın. Hadi kızlar açın kapıyı. Hadi binin bakalım. Bakın arkadaşlar, bu arabanın önünde üçlü koltuk olduğu için hepimiz şimdi öne bineceğiz. Çünkü yolumuz yakın. Ormana gitmeden önce alışverişe geldik.
Alışveriş.
Markete girdik.
Varsa alalım mı? Ama içinde et olmayanı alalım çünkü ben yiyeceğim.
Bakalım varsa alırız. İçinde et olmayan, evet. Belki sushi alırız. Kamp sandalyelerimiz var.
Arkadaş.
Kamp masamız var. Orada bir şeyler yeriz. Abur cubur tarzı da olur.
Hı hı.
Şimdi bir şeyler bakacağız.
Sushi. Sushi'yi bulalım.
Sushi bence ileridedir. İleride midir acaba bilmiyorum.
Gerçekten alacak mıyız? Aa, gördüm gördüm. Gelin.
Gördün mü? Bir dakika bizi de bekle.
Kabısı var, kabı.
Aa evet, burada ayrı bir buzdolabı varmış. Bir dakika Nehir beni de bekle. Bir tane de market arabası aldım. Bakalım. İşte sushiler.
Açayım mı?
Aç bakalım. Aç bakalım neli var, neler var. Biz daha önce denemiştik, bunun videosunu çekmemiştik ama.
Ben denemedim. Ben denemedim. Kapıyı tutabilir mi?
İçinde çubukları var mı acaba bunların?
Vardır vardır herhalde.
Güzel oluyor arkadaşlar. Bunları biz daha önce denemiştik. Aa bak şurada küçük paketler de var.
Ben de Ay, tavuklu onigiri var. Kay, karidesli.
Karidesli var, tavuklu var.
Kolifino, kolifino. Somon, somonlu.
Kaliforniya var, somonlu var, ton balıklı var.
Ton balıklı var. Bakın arkadaşlar şurada balıklı var. Balıklı.
Balıklı değil de böyle onların güzel salatalıklısı oluyordu.
Salatalı. Ha işte.
O neyle üstünde yazıyor hepsinin. Çiğ balık içermez diyor bak şunda.
Bu mu?
Pembe olan da evet. Onda çiğ balık içermez diyor. Bak üstlerine oku.
Ama çiğ balığı var.
Hayır bak altına oku. Aa, Zeynoş da geldi. Tamam.
Ama anne.
Şimdi devam ediyoruz. Ne taraftalar?
Ne tarafa bu tarafa bu tarafa.
Şu taraftalar galiba. Gel bu tarafa. Ice de aldım.
Şöyle büyük bir tane kapta alalım bardak.
Sushi aldı. Kemal'le Zeynep de oradalar. Şimdi piknik için market alışverişine devam ediyoruz. Gazoz içeceğim. Sen?
Tamam gazoz.
Sen de mi gazoz? Tamam gazoz.
Çok öneririm. Ya oha Zeynep ya.
Gazozlarımızı aldık. İç. Tamam Zeynep de gazoz istiyor. Ona da gazoz alın.
Dur bir dakika.
Kolayı bırakın gazoz alın.
Arkadaşlar babam yine götüreyim.
Kolayı bıraktık. Şimdi gazoz alıyoruz.
Uh, sonunda açalım.
Tamam aldık gazozu. Devam edin kızlar.
Annem açtı.
Cips. Cips aldınız mı? Piknik için alışverişimiz devam ediyor.
Bunları alalım.
Cipsleri aldık. Böyle sepetimizi dolduruyoruz. Babanız soğuk sandviç almaya gitti. Hadi biz de gidelim onunla beraber. Soğuk sandviç bölümüne.
Arkadaşlar bakın. Bumba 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 bumba
Evet. Zeynep asker yürüyüşü. Hadi bakalım.
bumba bumba. Arkadaşlar bu arada bize sandviç çıktı.
Sandviç.
Bakın doymalık.
Arkadaşlar bakın.
Ha.
Arkadaşlar bakın. Bumba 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 bumba.
Hadi gelin gidelim.
Hadi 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 geçin yürüyün hızlı çabuk koş babanı bulalım.
Arkadaşlar bakın.
Ne aldın Kemal?
Börek aldım.
Oo börekler almış.
Böyle. Neydi peki aldın baba?
Neli börekler?
Bilmiyorum aldım, bilmiyorum neli olduğu yazmıyor.
Yazmıyor muydu?
Ay bir dakika balıklar. Bunlar neli? Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle.
Bakayım göster bakayım bize Nehir.
Bir tanesi peynirli.
Bunları siz sevmezsiniz. Bunları babanla biz yeriz.
Ben
Nehir tekrar soğuk sandviç bölümüne gitti. Neredesin Nehir? Ben gazoz aldım. Biz hepimiz gazoz aldık kendimize. Nehir'cim ilerideymiş, ilerideymiş sandviç bölümü. Hadi yürü. Evet arkadaşlar piknik için alışverişimiz devam ediyor. Sushi, soğuk sandviç, cips, içecek, soğuk içecekler aldık. Şimdi Nehir soğuk sandviçlerin yerini arıyor. Buradaymış Nehir'cim, buradaymış. Tavuklu salatalı var. Tavuk salata.
Arkadaşlar ben bunu aldım.
Bakayım Zeynep de en sevdiği hüptiriklerden almış. Zeynep hadi çıkıyoruz ormana. Hadi ormana gidiyoruz. Çıkalım aldıklarımızı ödeyelim bir an önce.
Bumba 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 bumba. Babamız burada kışıyor.
Ha. Kızıyor mu? Neden kızıyor? <laughs>
Ormana gidelim.
Ormana gidelim diyor değil mi bir an önce?
Kışıyor.
Arkadaşlar voleybol.
Eşyalarımız çok olduğu için çok fazla yürümeyelim diye parka yakın bir noktada bıraktık arabamızı. İndik. Şimdi ormana girdik. Yürüyoruz. Hadi Nehir biraz hızlı. Biraz önden git. Poşetlerim de ağır. Şimdi ormanın içinde yürüyoruz.
Işık.
Arkadaşlar bu arada ben tırtılı hayatımda ilk defa gördüm.
Işık var. Anne ışık. Anne ışık.
Evet Yusufçuk.
Evet.
He, Kumburgaz'da görmüş.
Yusuf diyor Zeynep. Evet Yusufçuk. Hadi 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 kızlar hadi.
Arkadaşlar beni de
Yusufçuk. Minicikti Yusufçuk. Çok güzeldi. Yavru bir Yusufçuk. Hadi şimdi yerimize gidelim. Masamızı kuralım, tamam mı?
babam zaten
Evet arkadaşlar yerimizi bulduk. Bakın şurada büyük park var. Parka yakın bir masa bulduk. Yiyeceklerimizi hemen hızlıca çıkartalım. Nehircim. Şöyle çıkartalım. Nehir'le Zeynep kendine gazoz almıştı. Böreklerimiz vardı. Önce böreklerimizi yiyelim, sonra abur cubur yersiniz, olur mu?
Şey, börekleri alırsın. Gözüne tersini al.
Ama böreklerimizi tabii masanın üstünde öyle çıkarmayalım.
ben bunu yiyeceğim.
Onu mu yiyeceksin? Önce börek ye ama.
Hayır.
Çok güzel börek var. Çok güzel börekler. Acıktınız mı?
Arkadaşlar ben biraz acıktım yani.
Acıktıysanız hadi yiyelim.
Arkadaşlar şimdi neli olduğuna bakıyorum.
Hadi bak bakalım. Bence çok güzel. Bir ısır, bir tadına bak.
Peynirli. Peynirli.
Sandviç. Zeynep bak hemen ısırmaya başladı. Jambonlu mozarellalı sandviç yiyorlar. Aa Zeynep çok beğendi. Hadi Nehir sen de ye. Şimdi yemeklerimizi yiyelim, ondan sonra hep beraber parka gidelim, tamam mı?
Ama arkadaşlar ben salam sevmiyorum.
Çünkü bu ben çok beğendim anne.
O nasıl olacak?
Bak Zeynep çok beğenmiş. Nehir sen de ye, ondan sonra hep beraber parka gidelim, tamam mı kızlar? Hadi. Evet arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Şimdi biz parka gidiyoruz Zeynep'le. Nehir geliyor musun?
Hayır ben gelmiyorum.
Nereye gideceksin?
Ben biraz voleybol oynayacağım.
Nehir top oynayacakmış. Zeynep hadi biz parka gidelim. Hadi. Aa Nehir'le babası top oynayacaklar. Biz de Zeynep'le parka gidiyoruz. Hadi Zeynep. Salıncaktan sallanalım. Kaykaylardan kayalım. Parkı gösterelim arkadaşlarınıza. Nehir görüşürüz. Nehir babasıyla kaldı arkadaşlar. Onlar voleybol oynayacaklar ormanda. Biz de kocaman park, bakar mısınız?
Dinozor ayakkabısı.
Dinozor ayağı mı?
Evet.
Hadi Zeynoş koş bakalım. Parka geldik. Neye bineceksin? Zıplayacaksın. Zıp zıpa mı bineceksin? Tramboline sallanacak mısın? Kaykayacak mısın?
Bacaklar yamulmuş böyle.
Yamulmuş. Evet salıncaklar biraz yamulmuş. Hadi neye bineceğiz ilk olarak? Koş zıp zıpa. Şimdi zıp zıpa geldik. Daha doğrusu kocaman. Bakın çok büyük bir park var burada. Dolu, istersen bir kere kaykaydan kayalım. Kaydırağa gidiyoruz. Çocuklar bakın. Çok büyük. Hangisinden kayacaksın?
Hangisinden kaymak istiyorsun? Büyükten, en büyükten. Hadi çık, ben seni izleyeceğim şimdi. Hadi çık bakalım. Çok kalabalık bugün arkadaşlar. Park hafta sonu olduğu için hava da çok güzel. Hadi çık bakalım. Hangi tarafa gideceksin bana göster, tamam mı? Tamam, o tarafa. Hadi, arkandan gelenler var. Evet Zeynep. Kapalı kaydıraktan mı kayacaksın? Evet arkadaşlar, bakın şimdi Zeynep bu büyük kaydıraktan kayacak. İşte şundan. Şu kocaman kaydıraktan kayacak. Hadi Zeynoş, bekliyoruz. Aferin sana Zeynep'e, aferin aşkım. Bir arkadaşı da geldi. Onlar biraz önce top oynuyorlardı. Hangi kaydıraktan kayacaksınız? Şimdi büyük kaydıraktan Zeynep de peşlerinde. Nehir kendine arkadaşlar buldu. O tarafa gidiyorlar. Hadi Zeynep sen de git. Hadi aşkım yürü yürü yürü.
En son gelen ne o?
Ben şimdi onları bakın bu kaydırağın orada yakalayacağım. Arkadaşı kaymış. Sakatlandı galiba.
Sakın ayağımı.
Nehir. Nehir uçtun. Zeynoş nerede?
Zeynep sakın kayma.
Zeynep de geldi. Evet kızlar. Çok mu büyük kaydırak?
Hayır, inanılmaz kötü.
Hızlı mı kaydırıyor?
Ayağımı kırdım orada. Acaba sonra.
Dikkat edin.
Bak düz bak arkadaşlar, düz gidiyor ya.
O zaman
Biraz orada canlanıyor insan böyle gidiyor.
evet, şu büyük kaydırak. Evet. O zaman şöyle yapalım mı? Biz artık buradan sonra kendimiz devam edelim. Oynayalım.
Bay bay.